Şimdi Emre <laughs> ve Doğukan siz Baba olma oynuyorsunuz evet, Yalı evet. çapkınında evet. çok bahsediliyor Yalı Çapkın'ı dizisinde. E peki bu çocuğa baktığın zaman bu genç yakışıklı adama sen onun babası olabilecek durumda mısın? Valla kastaydım olurdum yani. <laughs> ya. ya yani normal şartlarda şöyle. Ya sen genç oynuyorsun ona göre ya. Şöyle şöyle şimdi orada takım elbise giyiyoruz bilmem ne oluyor bir de Hı. oyunculuk yaparsan. Hallediyorsun yani. E, şu ana kadar çok büyük bir sorun Nasıl hallediyor ki acaba? Nasıl hallediyor evet. <laughs> İzlerseniz ancak görürsünüz. <görelim. gülüyor> ben biraz daha dedeme benziyorum herhalde. Yani babama... Hayır şey, fiziksel şey olarak bahsetmiyorum ama yani e, yaş olarak ben genç gösteriyorum biraz. E, oradaki adam da genç Şimdi gösteriyor. burada ihtiyar yani gözüküyor. Yani babam da vallahi. genç gösteriyor. Bakın orada ihtiyaç gözüküyor. Doğru Hı. söylüyorsunuz işte. Hı bu Bakın buradaki de benim. Soldaki. soldaki Bir de tabii makyaj filan da. E, Makyajımız ağrıdır. yok. Çok makyaj yapmıyoruz. Hayır. Bu arada babamla çok Vallahi yaş farkı Ama sen öyle baba gibi, gibi hakikaten o kadar ne bileyim. Ya bu yakışıklı ya. Yakışıklı bu. Ya. Yakışıklı yakışıklı bunun, bu. Yani Başa buna baba. Başka bela. Yani buna bu olmamış da. bu. Bu babalık olmamış Fakat bir. nasıl evet. bu e, müzik kariyeriyle oyunculuk meselesini yan yana götürüyor çok güzel. Ben onu ilk gördüğümde zaten yıllar önceydi Kartal Malta'da bir tiyatroda. E, hatta Kartaldık, şeyde yayda sanat belgesi. Dormen'in sahneye evet. koyduğu bir Pardon oyunda abi. gördüm. Evet. E, çok yetenekli hem müzisyen hem de çok iyi müzik bir oyuncu. Müzikal yapmıştık orada. Evet, evet evet hatta Nilgün de vardı bildiğim kadarıyla. Tabii tabii Bülent evet. abi vardı Karabağış. Evet, evet. Ateş Bey, Yani oldu. oradan biliyorum. Çok her zaman yetenekliydi Eksik zaten. Olmayın, sağ e, Müzikle de e, zaten e, istediği hedefe ulaştı diye biliyorum. Ama şimdi oyunculukta da çok başarılı gördüğüm kadarıyla bu diziyi en kısa zamanda seyredeceğim. Evet, bu e, baba şöyle, oğul meselesini henüz algılamadıysam da. E, bir izleyin zaman, Yani evet. o izleyince ancak tabii ben de başta e, şey yaptım biraz. Ben de aslında baktığım zaman kendime öyle bir o yaşta görmüyorum. Kendi yaşımda da görmüyorum. Biz bir tutuz sizinle. Ee, siz de öyle hissediyorsunuzdur büyük ihtimalle. <laughs> Herkes öyle hisseder ama sonuç itibariyle bir tekst veriyorlar. O tekstin içinde biraz e, uğraşarak o adamın iç dünyasını yaşarsanız biraz olsun yüzünüze evet. yansımaya başlıyor bu. Yani bir şekilde bunu becermeyi bize hocalarımız öğretti okulda. Bir de oyunculuk Sağ böyle olsun. bir şey tabii haliyle. Efendim? Oyunculuk böyle bir şey zaten. Evet böyle bir yani e, okuldaki evet. şimdi rahmetli olanlar var. Nur içinde de yatsınlar. Ben böyle ee, şeyleri merak ediyorum kusura bakmayın. Okul nerede yani acaba? İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı evet. Tiyatro Bölümü. Tabii ki. Evet. Dolayısıyla sonuçlar oradan çıkabilir yani. E, i̇şte evet gibi. onun faydası olmuştur elbette. Zaten bir tiyatro oyuncusu şarkı da söylemeli, müzikaller müzikal oyuncusu gibi yetişmeli diye inananlardanız hepimiz. Evet yeni i̇şte, jenerasyonda ha. çok daha iyi bu yani çok evet. daha fazla miktarda çok daha fazla sayıda şarkı söyleyebilen hem de iyi şarkı söyleyebilen evet. oyuncular var. Evet Çekilde <laughs> görüldüğü gibi. gibi. Mesela <laughs> peki aynı zamanda Dolkan da hem oyuncu. Hem e, müzisyen, e, Pir Sultan Abdal'a ait ötme, bülbül ötme, evet, nefes adlı nefesi e, e, Kerkayas. Evet. E, kimdir Kerkayas? E, elektronik altyapılar yapan, işte e, geçmiş Hı. müzikleri yeniyle harmanlayan bir Hı. arkadaşım. E, sonra benim de gönlüme böyle bir proje düştü. Onunla birlikte yollarımız kesişti. E, bu birlikte yaptığımız ikinci parça, ilk olarak da... Peki bunu aslında bir şey yapalım ya. Düşsak değil mi biraz? E, ses de verelim. Bu değil mi? Evet. Bu evet. klibi. Aa, çok hayırlı güzel. Hayırlı. Ee, bir film var. Elimizde bir fragman var. Ee, ona da bakalım. 2014 senesinde Musul'da. Duralım e, duralım dinleyelim önce. Kaçırılan e, 49 Türk çalışanın e, kurtarılma hikayesi. Hmm. Gerçek bir hikaye. Ne zaman çekildi? Geçen yaz çekildi. Ha. Şimdi şu anda girdi mi? Giriş. Şu anda vizyonda. Sinemadan. Şu anda. şu anda vizyonda. Evet. Peki, e, sesli görebilir miyiz arkadaşlar? Doğukan seni masanın başına mı gördük? Sakallı evet, sakallı olarak. Evet, sakallıydım orada. İsparatocan'ıydım. Evet. Eee çok daha fazla şey, e, aksiyon sahnesi var aslında. Evet. <laughs> kimdir Doğukan? Bey? Hakan İnan. Yok, Hollywood, Hollywood ekolünden almış. Evet, kimdir? evet. Yani, yani... Savaş sahneleri falan bayağı. Çok iyi aksiyon sahneleri da. var yani. Hı -hı. Çok iddialı. Şimdi bak 2014'te bir olay oluyor. Rehin alma olayı değil Hı -hı. mi? Hı -hı. Muhtemelen bir, bir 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 konuyu gündeme getirebilir miyim? Yani yaşlılık, şey gençlik falan. Hani insanın gözündeki yüz ifadesi falan her şey değişebiliyor. Yani doğal olarak hepimiz işte kırışıklar falan. Hı -hı. Ama gözdeki gençlik ifadesi Hı -hı. asla bitmiyor. Hı -hı. Neden biliyor musun? 2014'te olmuştur. Muhtemelen Doğukan bu rehin alma operasyonu olduğunda senaryoyu kafasında yazmaya başlamıştır muhtemelen bilmiyorum hmm. ama bir fikir doğmuştur kafasında ve sonra o yıllar içinde o fikir o kadar genç dinamik yaşıyor ki hmm. insanı hmm. genç tutan şey bu evet. çalışma mi? duygusu ve üretim ya, duygusu. o yazma da ha, hayır hayır demek ha, istediğim yani bu bu herhalde senaryo fikri kafanda oluşmuştur yapsam parçası olsam. Evet ama o zaman da daha küçük. <laughs> Kaç yaşındasın? <laughs> 22 yaşındasın. Maruz kalmış mı? Ben 32 acaba? yaşındayım da. Ha. E, o, o sırada o sırada 2010. O sırada o o o o o sen bu olayı biliyor muydun mesela 2014'te? Biliyorum biliyorum. Çünkü ha. bu 100 gün süren bir şeydi yani o zaman ekranlarda vardı. Dediğiniz şey olmuş olabilir. Ya biz aslında artık bu o kadar yoğun bir gündemle seri bir şey Yani böyle bir şey yap parçası olsun. Ya bu sinema filmleri yapılmazsa biz gündemi kaybedeceğiz zaten. Kaybederiz zaten. Ya bu kadar önemli bir olayı zaten konuşup yaşayıp Ama geçmişiz. Ama son 20 sene galiba biraz fazla hızlı gidiyor ya. Yani. Çok hızlı gidiyor. Evet. Çok hızlı. Evet. Yani yani. Biraz iyi olacak. Yani 2000'den evet. sonra bir acayip bir hız kazandı gibi. Yani, yani ben evet. bazen düşünüyorum acaba hani benim yaşım ilerlediği için mi öyle hissediyorum yoksa hakikaten mi çok hızlandı? Sonra Bakıyorum hakikaten o teknolojiyle birlikte tek, yani her şeyin var edilmesi ve yok edilmesi çok. Hızlı Çabuk oluyor. oluyor yani. Bir şey. de olaylar karşısında kafa yoruyorduk, üzülüyorduk ve fırsatımız oluyor e, ama buna. oluyordu ama bunlar. Evet, Şimdi evet. olmuyor. Olmuyor. Bu ben hiç yaştan sözü söz etmiyorum. <laughs> Çünkü benim evet. Bir var. Siz ne yani oluyor? Yani <laughs> ya? işte bir yaşlanma <laughs> kompleksi. Ya ben böyle bir şey de, demedim evet. ama ya şunu demek istedim aslında. Hani insanın beyni yaşlanmıyor o sorun. Yani onun ruhu da yaşlanıyor. Ruhu da yaşlanıyor. Yani. Ruhu da yaşlanıyor. Bazen ruh yeni yaşlandığını söylüyor beyne. <laughs> Bugün yani 82 Ruhu yaşındaki komşumla kapıda karşılaştık. 80, 80 şey Pardon 88 he. yaşında. Kendi aralarında konuşuyorlar. Konuşuyor. Gitmek istemiyorum. <laughs> Aracılarla konuşuyorum. Gitmek istemiyorum. <laughs> gitmek istemiyorum. Gencim daha dedi. Kaç yaşta Ruhu işte dediniz? 88. Gitmek istemiyorum dedi. Terk etmek istemiyorum ama Hı. maalesef elimde olan bir şey değil. Sen, dedi. sen ona sorsaydın ya çok ne var bizim, bizim bilmediğimiz dedi. bir şey mi biliyor <laughs> acaba? Bir yere mi gidiyor geliyor falan. <laughs> Bir durumu var. Ama bildiği şey neyi seviyor bu kadar ya. dünyada. <laughs> bir öğrenmek lazım onu. Yani burcu değil ki bilmediği coğrafyalara seyahat ediyor. <laughs> <Ya> işte, <laughs> işte. i̇şte. Ya. ben olsam giderim bilmediğim bir yere. Ha. Bastonumla da olsa giderim yani hiç. Ha. Bana... Sizin motivasyonunuz da o işte değil mi? Evet. Yani ama seyahat, o seyahat, seyahat seyahat ediyor. Evet. O ölmek Çok. istemiyorum diyor işte ben. Ya o kim ölmek ister Canım Yani ama yani de farklı bir kültürde, farklı bir coğrafyada Olsun istemiyorum. Atilla abi sen niye Mesela, 158 ülke gördün? Sapıklık işte. E işte bak tamam. <laughs> Kongo, Borneo, Amazonlar var. Özerk yerler var. Evet. Kabile yaşamlarına sızmak var. amacımız. Evet. Bantu kabilesini ziyaret eden dünyada 113. kişiyim. Evet o, o yıl 2016'ydı. Nereden biliyorsun 113. kişi olduğunu? E bütün Gezginler Kulübü üyeleri ve dünya iletişimleri...